Make that means forever, ever, hold up, never mind. Oh, I.
Lezzeti Gizem'den hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber ikramlıklar yapalım. Malzemeler: 1,5 paket petibör bisküvi, 1 paket şekerli vanilya, 4 yemek kaşığı dolusu pudra şekeri, 2 yemek kaşığı kakao, yarım çay bardağı sıvıyağ, 2 yemek kaşığı katı yağ, yarım su bardağı süt. Tavamıza 2 yemek kaşığı katı yağımızı aldık. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Ocağa erimesi için alıyorum. Eridikten sonra içerisine kakao ve sütümü ilave edip altını kapatacağım. Evet, yağım güzel bir şekilde eridi. İçerisine kakao ve sütümü ilave edip altını kapattım. 2-3 dakika ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyelim. Bisküvilerimizin içerisine ilave edelim. 1,5 paket petibör bisküvilerimin üzerine 1 paket şekerli vanilyamı ekliyorum. 4 yemek kaşığı pudra şekerini de ilave ediyorum. Milföyün lezzeti içinde saklı olan tatlımızın iç dolgusu hazır. Şekil verme işlemine geçebiliriz. İç harcımı yuvarlama işlemim bitti. İç kısımlarına şırınga ile sürülebilir çikolata enjekte edelim. Çikolata ile doldurma işlemimiz bitti. 5 adet milföy hamurumuz var. Milföy yapraklarımızı merdane yardımıyla açalım. İnce şeritler halinde çizgiler yapalım.
İç dolgumuzu şerit yardımıyla saralım. Bu şekilde kaplayalım. Tepsime yerleştirdim. Üzerlerine yumurta sarısı sürelim. Üzerine bir miktar toz şeker serpiştirelim. Önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişirelim.